Efendim, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yirmi dokuz ilacı daha geri ödeme listesine aldıklarını açıkladı. Bu açıklamayla birlikte birçok vatandaş geri ödeme listesini araştırmaya başladı. Peki geri ödeme listesi nedir ve geri ödeme listesine alınan ilaçlar nelerdir?
Geri ödeme listesi e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun e, ödediği ilaçlar. E, bu bu ilaçlar Türkiye'de ruhsatı olmuyor. E, yurt dışında e, hali hazırda satılan ve ruhsatlı ürünler Türkiye'de ruhsata başvuruyorlar. E, ve bu, bu ilaçların T İ T C K'da, e, İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü'nde e, çok sıkı takipleri oluyor. Onların çeşitli ruhsatlandırmaları oluyor. E, onların deneyleri yapılıyor. E, yurt dışındaki deneylerle karşılaştırılıyor ve ruhsatlandırma işlemleri e, bitiriliyor ve bu şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu geri ödeme listesi hazırlıyor. Bu hazır hazırlamayla beraber e, Türk eczacılarında eczacılarına raflarına giriyor ilaçlar. E, biz de e, endikasyona göre hastalara ilaçları temin ediyoruz ve sosyal güvencesi varsa ki e, son dönemde sosyal güvence, güvence oranı çok yükseldi. Sosyal güvencesi varsa e, biz o ilaçları e, S G K üzerinden, Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden karşılıyoruz e, ve hastada mağduriyetini gideriyoruz.